Evet, herkese yepyeni bir videodan günaydın arkadaşlar. Buğdaylar ekme zamanı geldi. İki haftalık erteleyişin ardından sonunda yerler hazır. Şimdi bir lastik merdanemizi takacağız hattata. T L yüze de mibzerimizi takacağız. Ondan sonra ekilişe başlayacağız Allah'ın izniyle. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört sezonu buğday ekimi bereketli bir yıl olur inşallah. Evet arkadaşlar, bizim şöyle bir lastik merdanemiz var. Ee, on tane kamyon lastiği. İçerisi su dolu. Bu bizim burada lastik merdane olarak geçiyor. Şimdi bir saniye, onu ben bir aşağı geleyim, ayarlayayım. Tamam, bir şeyi boşa çıkart. Ayağı. Denk geldi mi?
Elinden geldiği diyor abi.
Ha, orada bak. Tamam, bırak kalsın öyle, ben onu takacağım. Sen şey yap. Sen motora bin. Takviye de geri geri, ben onu takayım. Onu da o koy oraya, bırak üstüne. Evet arkadaşlar, lastik merdanemizin içinde şöyle küçük bir haznesi var tepesinde. Burayı da isterseniz taş, toprak, artık beton bile dökebilirsiniz yani. Üstüne yeter ki ağırlık olsun. Ama zaten içi su dolu olduğu için yeterince bir ağırlığı var. Amacımız merdane yapsın yeter.
Abi. Abi bak çok geliyor.
Efe. Az daha gel amca. Tamam, kaldır. Erdem orada olmadı. Tekme at üstüne, öyle çekemezsin onu. Tekme at onu, indir aşağı. Tamam, çek şimdi kendine. Kaldır amca bir daha. Tamam dur, orta kolu takalım.
Evet arkadaşlar, mibzerimizi taktık. Tarım özün kaç ayak bu? Disk ayaklı bir mibzeri de şu anda. Şimdi tohumlarımız <clears throat> önce üstüne tohumları yükleyeceğiz. Ardından da gübrelerimizi şöyle römorkla. Gübreleri lastik merdanenin üstüne atar devam ederiz zaten büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, merdanemizin üstünde yedek gübre ve yedek tohumlarımızı aldık. Amcam ekime başlamış bile. Şimdi tarlamızın hazırlığı da gayet güzel. Şöyle uçak pisti gibi. Evet arkadaşlar, şimdi mibzerimizi yirmi beş kilo olmak üzere dönümü ayarladık. Tarlamız on üç, on üç, on dört dönüm bir yer. Geçen sene patates yeriydi. Zaten şöyle tarlanın yüzünde görmüş olduğunuz gibi patatesler çıkmaya başladı. Tarlamızı sürdük. Üstüne e, bir ne çektik? Tapan vurduk. Ondan sonra bir kürün vurduk. Ondan sonra peşine bir tesviye, bir daha tesviye. En sonunda geldiği hal bu. Şöyle tarlamızın tavı gayet güzel. Altındaki nemi de gayet ideal. Yağmurlarımız yağmıştı zaten. Gayet güzel bir ekiliş söz konusu şu anda. Bunun üstüne bir lastik merdane çekeceğiz. Lastik merdanenin amacı da bildiğiniz üzere toprağa baskı yapmak, tohumun hava almamasını sağlamak. Umarım bol bereketli bir sezon geçer. Şimdi tohumumuz Rebel'di arkadaşlar. Döneme dediğim gibi yirmi beş kilo olmak üzere ayarladık tohumu. <clears throat> Arkasından da gübresini de atıyor. Makinemiz diskli. Evet arkadaşlar, şimdi bugün günlerden yirmi beş Kasım. yirmi beş Kasım itibariyle buğdaylarımızın ekilişine başladık. Şöyle göstereyim mi? Biraz e, geç kaldık ama neden geç kaldık? E, tarlalar yetişmedi arkadaşlar, hazırlıklar. Ondan dolayı geç kaldık. Fazla da geç kalmış değiliz, orası ayrı. Şimdi hani e, normalde buğdayın ekimi on beş Ekim ile yok on beş Eylül ile on beş Ekim arası bir ekiliş tarihi var. Şimdi şöyle, eğer erken ekmiş olsaydık mesela on beş Ekim gibi, bu zamana kalmasaydı en azından biraz daha sıcak hava koşullarına maruz kalacaktı. Ve bu sayede buğdayımız biraz daha güçlü çıkacaktı topraktan.
Yani kışa daha dayanıklı olacaktı. Ama şimdi havalar soğumaya başladı. Bir yağmur şöyle bekleniyor. Ondan dolayı yağmurdan önce yetiştirmeye çalışıyoruz. Şimdi dediğim gibi havalar soğumaya başladı. Ondan dolayı <clears throat> biraz sıkıntılı oluyor yani bu, bu şu kadar geç ekmek. Şimdi bunu ektikten sonra bir sularız büyük ihtimalle, eğer ki yağmurlar kurtarmazsa. Geçen sene kurtarmıştı, sulamamıştık. Bu sene de kurtar, kurtarırsa sulamayacağız, kurtarmazsa sulayacağız. Buğday suları biraz zor oluyor arkadaşlar kışın ortasında. Ondan dolayı bir de salma sulama, hani buralar yağmurlama falan da değil. Bakalım eğer ki yağmur yağarsa öyle bir derdimiz, sıkıntımız olmayacak. Öyle. Evet arkadaşlar, şöyle bir yandan merdanemizi çekmeye de başladık ekim devam ederken. Arkadaşlar demiş olduğum gibi bu bizim lastik merdanemiz. Bölgemizde çok yaygın bir kullanımı var. on tane kamyon lastiği, içindeki silindir su dolu. Yaklaşık bir, bir buçuk ton, iki ton basar herhalde ya. Tahmini olarak. Bir de üstüne şöyle gübreyi taşı doldurmuştuk. Gübremizi doldurduk geri makineye. Şimdi bir yandan merdane işlemi başladı. Arkadaşlar merdaneyi neden çekiyoruz? Ben hemen şöyle size bir özet geçeyim. Zaten az önce tarlanın size söylemiş olduğum gibi tohumu hava aldırmamak için merd- merdane çekiyoruz. Yani üstüne tohumun baskı yapıyoruz. Ki tohum kendini yüzde yüz salgılasın diye. Mesela bunu çekiyoruz şu anda. Bir de kışın ayrıyetten buğday şu kadar bir boyutta olduğu zaman bir daha çekiyoruz biz bunu. O zaman daha bir iyi oluyor. Yani toprak kabardığı için böyle yapması daha iyi oluyor. Ekim tam gaz devam. To- toprağımızın tavı da gayet mükemmel. Bir sanat eseri konuşuyor. Geçen sene patates yeriydi arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Geçen sene patates yeriydi. Ondan sonra burayı sürdük ettik. Patatesin de ekimi biraz e, benim hatamdan dolayı seyrek olmuştu. Ondan dolayı e, çok yüksek bir verimimiz olmadı. iki buçuk ton falan bir verim oldu. iki buçuk üç tona yakın. O şekilde bir verim oldu patatesinde. Yemelik patates ekiyoruz. Bakalım inşallah bu sene de karıklarını aldık. Yerleri hazır. Mart ortası gibi bu da e, patatesimizin ekilişine başlayacağız inşallah. Bil, bildiğiniz üzere videosunu çekmiştim. Yeni bir tarla tuttuk. yüz on dönüm. Tek parça. İşte oraya yetmiş dönüm falan bir karık aldım. Köyde patates yok. Sadece o yeni tutmuş olduğumuz yere ekeceğiz. yetmiş dönüm bir yemelik patates karığı aldık. Geçen sene de yemelik ekmiştik zaten. Yani tohumluk ekmiyoruz arkadaşlar, ondan bahsediyorum.
Hattat da üç yüz doksan dört saati devirdi. Maşallah, nazar değmesin. Evet arkadaşlar, buğday ekiyoruz videosu değil, buğdayı nasıl ekemedik videosu oldu. Yağmur yağdı, iş yattı, çamura battı falan filan. Şimdi şöyle bir sürülmüş bir tarla var. Furkan abimizin yeri. Oraya bir rotavatör deneyeceğiz. Olursa olur, olmazsa geri eve denemeye geldik. İyi de yağmur yağıyor, çiseliyor bayağıdır. Toprak çamur büyük ihtimalle olmaz da. Oo, iyi çamur hem de. Evet arkadaşlar, çok da fena da olmuyor. Şöyle gayet güzel eliyor, bırakıyor zaten. Ne kadar sağlıklı ne kadar değil bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Olduğu kadar olmadığı kadar. Şöyle uyduyu da açtık. A noktasına girdik. Aşağıda B noktasına girip düz hatları oluşturup ondan sonra işleme devam.